Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Dağlardaki İlk Gün.
Ah, hmm, hmm. Ne? Neler oluyor? Ah, <laughs> evet. Dağlardayım. Günaydın büyük baba. Ha? Aa, hı? Demek sütlerimiz buradan geliyordu. Bunu nasıl yapıyorsun büyük baba?
Hmm, işimi engelleme.
Hı? Ha? Merhaba tatlı şey. Hey, o kadar zor bir şeye benzemiyor. Hmm. Oh, oh.
Ne yapıyorsun sen?
Şey, e, ben ben sadece birazcık...
Beni iyi dinle küçük kız. Bu dağlarda keçilere saygı göstermeli ve onlara çok iyi bakmalısın. İhtiyacın olan her şeyi onlar sana verir.
Hmm. Hmm.
Bakıp durma, iç hadi.
Hmm. Ah, çok güzelmiş. Büyük baba, biliyor musun şehirde yaşarken ben de birçok şey yapıyordum. Masayı hazırlıyordum, sütü koyuyordum, ekmeği getiriyordum.
Hmm.
Biliyor musun şu Joseph başlangıçta beni biraz korkutmuştu ama şimdi aramız gayet iyi. <laughs> Teşekkür ederim. Ve şu keçilerin büyük baba. Onlar da çok ilginç hayvanlarmış. İsimleri nedir?
Küçük ayı ve küçük kuğu.
Hmm, ikisi de çok yakışıyor. Hmm. Oh, hmm, hmm. Oh, bu nasıl bir peynir böyle?
Hmm. Teyzenin aklından ne geçti acaba? Buraya uyum sağlayamazsın.
Hmm. Bu peynir biraz sertmiş ama yine de çok lezzetli. Hmm. Biliyor musun büyük baba? Ben bu dağları çok sevdim.
Hmm.
Hı? Odamda buranın bir resmi vardı ama gerçeğini görmek daha güzelmiş. Bu dağlar sanki gökyüzüne değiyor. Büyük baba, sence en tepede durursan bulutlara dokunman mümkün olur mu?
Yeter! Beni iyi dinle küçük kız. Yemek yediğimiz zamanlarda bir şey göstermekte, bir şey konuşmakta yok.
Hmm. Ha? Bu sesi biliyorum ben.
Hı?
<laughs>
Ha? Hmm.
Bu gerçekten harika bir şey. Ağzında bütün o sesleri nasıl çıkartabiliyorsun?
Hmm.
Ha? Benim adım Heidi. Heidi. Seninle dün tanıştık. Kıyafetlerimi almıştın, hatırladın mı?
Hmm.
Yoksa sen dilsiz misin?
Onun adı Peter ve cevap vermiyor çünkü sana söyleyecek bir şey yok.
Ha.
O bizim keçi çobanımız. Keçileri alıp otlakta beslemeye götürür.
Harika.
Hmm.
Onunla gidebilir miyim büyük baba?
Ha?
Hmm.
Böylece keçilere iyi bakmayı da öğrenebilirim. Bunu yapmamı istiyordun ya.
Hmm.
Ne? Ama daha onu tanımıyorum bile.
Bu kız benim torunum. Buraya şehirden geldi ve şey, evet, bugün o da seninle birlikte otluğa gidecek.
Ama...
Aması falan yok. Gelecek dedim o kadar.
<laughs> Teşekkür ederim büyük baba.
Şimdi sen de beni dikkatle dinle. Peter sana ne derse onu yap ve yanından bir yere ayrılmaya kalkma sakın. Beni anladın mı?
Evet. Evet büyük baba.
Ve sen, sen de artık ondan sorumlu olacaksın.
Hı hı.
Güzel. Şimdi yiyecek bir şeyler hazırlayalım. Sen ve çoban git küçük ayıyla küçük kuğuyu bul.
Hah, ben keçi çobanıyım. Şehirli bir kıza dadılık edemem.
Akşama görüşürüz büyük baba.
Sen ne diye havlıyorsun ha? Burada kalacaksa dağlarda nasıl davranılacağını öğrenmek zorunda.
<laughs>
<laughs>
Biliyor musun, seninle geldiğim çok iyi oldu. Eminim keçi çobanı olmak hoşuna gidiyordur. Ama neden susuyorsun?
Tamam, beni rahat bırak.
Hmm. Ben seni tanıyorum. Sen de beni hatırladın mı?
Ha?
<laughs> Çoktan arkadaş olduk bile. Onun adı ne?
Dinle. Amcam benden seninle ilgilenmemi istedi. Konuşmamız şart değildi.
Hmm. Vaktini sürekli otlayarak geçirdiğine göre eminim senin adın şeydir, e, aç gözlü.
Bu kadarı yeter. Ona yeni bir isim verirsen bu aklını karıştırır.
O zaman durma, sen de bana gerçek adını söyle.
Hmm, ha, Zambak.
Teşekkür ederim. Merhaba Zambak. Aa! <laughs> Peki bu küçük tatlı şey kim oluyor acaba?
Sana onlara yeni... Adının tatlı şey olduğunu nereden bildin?
Öyle miydi? Sadece tahmin ettim. Bekle, e, sakın söyleme.
Aa! Aa! Hmm.
Ee, olamaz. Sen berbat kokuyorsun. Aa, oo, pek de havanda olmadığın çok açık canım. Senin adın da Aksi olmalı.
Onun adı Pay ve oyun oynayacak zamanı yoktur. Hem o sadece beni dinler.
Hmm, belki sebebi ikinizin de çok aksi olmanızdır.
Hmm, aman ne komik.
Özür dilerim. Hiç eğlendiğin olmaz mı senin?
Hayır, ben keçi çobanıyım. Bu zor bir iştir. Kasabanın bütün keçilerinden sorumlu olmak büyük bir yükümlülük.
Kasabadaki bütün keçilere sen mi bakıyorsun yani?
Hı hı, buna koca ayak deriz. O da tıpkı Pay gibi Hans'la Barbel'a aittir. Zambak Lumberjack'lerin. Tatlı şey Grosser'lara ait. Küçük ayıyla küçük kuğu, onları biliyorsun zaten. Saksağın da bizim malımız.
Harika, bu müthiş bir şey.
Hı, acele et, gitmemiz gerekiyor. Otlak bu tepenin zirvesinde. Dikkat edin, herkes sıraya girsin. Küçük ayı, küçük kuğu sıraya dedim. Hadi ama kıpırdatın kuyruklarınızı tembel tenekeler.
<laughs> Anlaşılan bugünlük yeterince emir dinlediler.
Saçmalama. Bu ikisi daima kendi bildiğini okur. Büyük babanın olduklarına hiç şaşmamalı. Gidelim.
Hey, hayır, kes şunu. Onlara öyle davranamazsın.
Elbette davranırım. Keçi bakmayı şehirli bir kızdan öğrenecek değilim.
Lütfen bunu bir daha yapma.
Onlara böyle davranmayı bırakırsan sana yemeğimin yarısını veririm.
Hı? Ekmekle peynirinin yarısını mı?
Hı hı.
Tamam. Daha iyisini yaparım diyorsan onları sen getir bakalım. Ama küçük ayıyla küçük kuğu yaramazlığa devam ederse hem peynirinin ekmeğini alır hem de sopamı tekrar çıkarırım.
Aa, aa. Hadi gidelim. Diğerlerine katılmamız gerek. Hı.
Şimdi otlayabilirsiniz. O kız ne yapıyordur dersin? Evet, aynı fikirdeyim. Hadi gidip o iki aksi keçi ukala kızı kasabaya götürmeden önce duruma müdahale edelim dostum. Ha?
Gelin. <laughs> Çok az kaldı. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Keçi peyniri aşkına.
<laughs> Gördün mü? Sopa kullanmadan da oluyormuş.
Şey, hala yemeğinin yarısını borçlusun.
Hı.
Hı?
Hı?
Ben çok susadım.
Ne? E, ben de çok susadım. Bekle. Bana da öğretir misin?
Senin için çok zor bir iş.
Hey, ama ben de birçok şey yapabilirim biliyor musun?
Yapabildiğine eminim. Şehir kızlarının yapabildiği şeyleri yap.
Hadi denememe izin ver lütfen.
Hmm, şuradaki iki arkadaşınla deneyebilirsin.
Hmm.
Hmm.
Sütünden bir parça almaya çalışacağım.
Hmm?
Hey, aa, bekle.
<laughs> E, hiç süt sağabildin mi bari? Hmm, benimki gerçekten çok lezzetli.
Bana da verebilir misin?
Eh, bana itaat edip bir daha soru sormayacağına söz verirsen olabilir.
Söz veriyorum.
Ve şimdi sıra tatlıya geldi.
Hı? O da ne?
Keçiler bunu çok sever canım ve onlara iyi gelir. Denemek ister misin?
Hı hı.
<laughs> Evet, sana söylemeyi unuttum galiba. Bu bir tuz taşı.
İnan bana komik değildi.
Bu bir şakaydı. Hem sen her şeyi denemeye heveslisin zaten.
Bana karşı kibar olabilirsin.
Yapma. Sadece bir şakaydı dedim ya. Üstelik seni yanıma alarak kibarlık ettim. Hadi zambak, bu kadarı yeter. Evet, uyku vakti geldi. Fazla uzaklaşma sakın.
Hmm. Hmm. Ha. Aa, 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 aa. Oo! <laughs> Bekle! <laughs> Oo! <laughs> Woo! Ha? Ay, ne kadar şirinsin.
Hı? Heidi? Heidi! İşte buna inanamıyorum. Keçilerden bile beter bu.
Gel şirin şey, hadi çık ortaya. Hadi sana zarar vermeyeceğim. Ha, işte orada. <laughs>
Heidi! Heidi! Heidi!
Aferin sana Peter. Onu korkuttun. Şşş.
Heidi, sakın kıpırdama.
Ha? Aa! Aa! Aa, Peter, korkuyorum.
Elimi yakala. Ah, aklın neredeydi ha? Şaşırdın mı sen? Büyük baban sana dere yatağından hiç bahsetmedi mi?
Dere yatağı mı? Şey, e, hayır.
Orası çok tehlikelidir, tamam mı?
Ha, ama çok dikkatli olurdum. Sadece o küçük hayvana bir bakmak istemiştim. Çok şirin bir şeydi.
Bak, bu o kadar da karmaşık bir şey değil. Ne olursa olsun yanımdan ayrılma. Beni anladın mı?
Bana kötü davranmazsan yanında kalırdım belki.
Kötü mü? Anlamıyorsun değil mi? Aşağı kayabilir, düşebilirdin ve...
Ne? Sen benim için endişelendin mi?
Ha? Ben, evet...
E şey, ben bir keçi çobanıyım. Hiçbir iş için endişelenmem. Ama amca burada olanları duyarsa hesabını benden sorar.
Özür dilerim ama biliyorsun. Sürekli beni azarlarsan arkadaş olabilmemiz çok zor. Bana hiç söz hakkı tanımıyorsun.
Hmm. Şimdi geri dönmemiz gerekiyor.
Hmm.
Nasıl? Küçük ayı nerede? Hı? Küçük ayı. Küçük ayı hemen buraya dön. Olmaz, sen de benimle gelemezsin.
Hey, bana söz vermiştin. Ona böyle davrandığını gören küçük ayı geri gelir mi hiç?
Konuşmayı bırak, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsun. Küçük ayı.
Ha?
Hemen buraya gel dedim sana. Hı? Hayır.
Küçük ayı!
Ha?
Aa, aa, aa.
Aşağı inip onu alacağım. Sakin ol, korkma. Hayır.
Korkmana gerek yok küçük ayı.
Ha?
İzin ver Peter yanına gelsin. Seni kurtarmak istiyor. Sana bağırmak istememişti. Sadece senin için endişelendi. Hepsi bu.
Sakin ol tatlım, kıpırdama. Oldu. Seni tuttum.
Ha.
Ah. Ah. Bacağı sakatlanmış. Yeminimi tutamadım.
Yeminin mi?
Keçi iyi durumdaysa Peter'i sev, sürüsüne iyi bakarsa o iyi bir çobandır demiştim. Amca beni asla affetmeyecek.
Bir kaza mı?
E, şey ben, e, biz e, küçük ayı bir anda...
Hepsi benim hatam.
Hmm.
Büyük baba, Peter'in bunda bir suçu yok. Bir hayvanı görmek için dere yatağına indim. Ve Peter de bana bakmak için keçilerin yanından ayrıldı.
Ne dedin? Dere yatağına kadar inmesine izin mi verdin yani? Size oraya gitmeyi yasakladım.
Onun suçu değildi dedim. Ben yanından ayrılmasam küçük ayıya bir şey olmayacaktı.
Bunu nasıl yaparsın?
Lütfen büyük baba, Peter senin ondan istediğin her şeyi yaptı.
Hmm. Ver onu bana. İyileşmezse ikiniz de çok pişman olursunuz.
Ah. Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz Peter.
Hmm. Teyzenin aklından ne geçti acaba? Leti'ye dağların küçük kızlara göre olmadığını söylemiştim.
Küçük ayı nasılmış? Sence iyileşecek mi büyük baba?
Gece vakti birden kötüleşebilir. Yarın sabaha kadar beklemen gerek. Ceza olarak akşam yemeği yemeden yatacaksın. Belki de sana bu bir şeyler öğretebilir. Ben ne yaptığımı biliyorum Joseph. Şimdi ceza vermezsem asla öğrenemez. Bu yüzden bana öyle bakmayı kesebilirsin. Sen kazandın. Açlıktan hasta olmasına izin veremem. Ama bundan ders almayacak, inan bana. Ha?
Hı hı hı.
O çiçekler de ne öyle?
Ha? Aa, e, ben küçük ayının güzel ve şirin bir yatağı olursa çok daha çabuk iyileşebilir dedim. Büyük baba, söz veriyorum bundan sonra çok uslu bir kız olacağım. Burada kalmak için gereken her şeyi yapacak ve gece boyu küçük ayının yanında kalıp ona bakacağım.
Hmm. Peki acıktın mı?
Ha, e, birazcık.
O zaman ne bekliyorsun? Süt kendi başına dökülecek değil ya.
Hı?
Onu şu şekilde kavraman gerek. Sert bir şekilde. Sonra elini çevirerek aşağı doğru çekeceksin. Sıra sende.
Hı?
Onu biraz daha sıkı tutman gerek. Sakın korkma, canını yakmazsın.
<laughs> Büyük baba, şuraya bak. Başardım işte. <laughs> Baksana.
<laughs>
Ne kadar çok sağdım.
İyi geceler küçük kız.
İyi geceler büyük baba. Küçük yıldızım. Küçük ayının iyileşmesini çok istiyorum. İyi geceler küçük ayı.
Hmm.